Okay, let's go.
Herkese selam gençler. Bugün karşınızda full saldırı hızı Jinx'le devam ediyorum. Bir tane video çekmiştim aslında. Ama nedense dakika 25 gibi falan internetim gitti. Sonlandıramadık. O da neymiş? Modem IP alamıyormuş vesaire. Orada Türk Telekom'la bir kapışma sonrası
Tamam.
videoyu çöpe atmak zorunda kaldık. Ama yanımda Xerath var. Alırız ya bunları bence. Yani ikisi de yakıncı yani. Xerath güzelce dürterse neden olmasın. Şimdi bakalım bunu alınca 2 olacağız mı? Olduk. Güzel. Hadi bakalım. Şöyle bir W. Biraz Q. At kanka. Güzel. Bir şey yapamazlar ya. İmkanı yok yani. Ah be, o minyonu kesmeseydi keşke. Şöyle bir W atıyorum. Öldün kanka. Hadi bay bay.
Hocam o kadar değil.
Aldım ki seni.
Nereye gidiyorsun?
Ah be. Minyona çarptı. Neyse, base atmam lazım. Çünkü manası yok, canı yok. Kanka B at ya. Manan yok, bir şeyin yok. Hani beni de savaşın içinde tutuyor.
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Kanka B at B. Rammus geliyorum diyor ama. Nasıl ya? Çıktım ben oradan. Şöyle Q'larımla. Güzel. Heyecanlandık. Minyonları alalım. Early'de çok kill kalmadı bize ya. Andaki oldu. Şimdi o adam Sylas. O adama şey göstereceğiz, saygı. O adam keser yani. Güzel. Git kanka ya.
Yok artık ya. Base atmak istiyorum burada.
Fun. Don't tell my other guns.
Tamam. İtmeyeceğim burada. Bekleyeceğim. Adamlar gelsin. Zaten uzaktan vuramıyorlar. Bir tane daha Q'ya verdim. Saldırızım coşsun. Tamam. Xerath full manasını acık dürt ya kanka.
Hold on.
Hani azıcık ya. Çok değil ya. Bir ne bileyim bir Q at, bir şey at. Ay madem dürtmeyecektin niye aldın o karakteri? Anlatabiliyor muyum? Heh, vur şöyle azıcık. O Pyke bir şeyler deneyecek belli. Şöyle bir atalım. Tamam. Çok güzel. Tarıyorum. İşte bu.
Nice.
0-0-3 arkadaşlar. Hiç şeyimiz yok. Kill yok. Ama alacağız. Sıkıntı yok.
Everybody panic.
Jinx'i seviyorum ya. Jinx gerçekten güçlü. Buradan bir barikat altına alalım. Alabiliyorken. Şöyle.
You're right.
Karşı Lee Sin bize hiç daha vuramadı. Vurarsa sıkıntı. Şöyle bir W. Ben tuttururum kanka ya. Sen rahat ol.
I don't even think one step blow a step up.
Şimdi 2004. Aha. Lee Sin uğramadı dedik. Lee Sin geldi. Hadi bakalım. Bir şey yapamazlar ya. Üçü de yakınca. Şöyle bir W. Dodge'ladı. Anamız falan iyi. Canımız full zaten. Aha. Ne oldu da adam geriye kaçtı? Ha, skill atmış. Benim E'yi yememiş. Nasıl yemediyse. Şöyle bir W. Yok. Yok.
Needs reasons.
Kasmaya devam minyonlardan. Biraz iteceğim. Kanka acık skill at ya. Hani biraz dürtmeye çalış. Yok. Sakin. Biraz daha tabii kasılmamız gerekiyor Yuntal için. Tamam. Şöyle bir E açıyorum. Vurmaya devam. Güzel. Ultimi öldürür mü onu? Şöyle ultiyi attım. Yok. Güzel dodge'ladı ya.
İşte bu. <laughs> Yemin ediyorum var, roketi açacak manam yoktu. Düz vuruşla aldık. Çalma kanka.
Shoot something.
Şu minyonları hızlı bir şekilde şeye yollamam gerekiyor. Kuleye. Ha, şimdi base'ime. Aha.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Alırız ya. Vur vur vur. Neyse bırakıyorum. Manam yok zaten.
I'm thinking.
Kesemez ki. Yok neyse bırakıyorum. Manam olsa harcardım onu da. Yone PC'yi atacakmış. Gelmedi ki bir sponsor.
You're my
Şey yapsak.
favorite
Adama indirimde PC ayarlasak. Ben diyor şey keseceğim diyor ejderi. Tamam, yardımcı olalım. Bunlar nerede bilmiyorum ama ya.
Shut up.
Şöyle tutamazsak iyi. Güzel. Şu Jinx'in heyecanlanıp çok hızlı koşması efsane bir şey ya. Bu arada bizim Sylas topa gitmiş. Bizi kesemediğini anladı.
Yok amına.
Tamam, Pyke oralarda. Alırız Pyke'ı ya. Q son seviye güzel. Aha.
Trying to care.
Şöyle bir Q'mu açıyorum. Aha, ultiyi aldım. Süper. Orada bir <laughs> dondu bilgisayar ama ne oldu anlamadım açıkçası. Bir FPS ya, FPS drop da kill'i aldığım an geliyor abi.
Let's just behave.
Çok iyi. Yani biz şimdi videoyu nasıl editleyeceğiz chat? Ne atacağım ben o kill'i aldığımı gösterirken? Güzel. Öldün kanka ya. Tamam. Aa, alırız onu ya bence. Şöyle bir W. Vurdum. Üstüne koşayım diyecektim ama Sylas'ı görmüyorum. Tamam. Base atalım. Ayakkabımız bitti. Ayakkabıyı çekelim altımıza.
Sylas bir yerlere gidiyor ama hadi bakalım.
I really need
Bizim Xerath mid'e gitti. Olsun. Ben burada tek başıma bütün XP ve yani minyon değil XP evet alırım. Hızlı bir şekilde 11. seviye olmam iyi. Şimdi burada SS'imizi atalım. Adam yok. Kule de yok zaten. Böyle mid'e doğru gidelim tekrardan bize. Ne yapalım? Burada birini bekliyor olabilir. Yok. Şu gülü alalım.
fun list.
Tamam. Ya alacağım onu ya. Rahat olun. Ya öleceğim mi tuttu ya? Aldım aldım ben onu. Sen rahat ol. Onu da aldık. Süper. Şimdi şeyi de alacağım. Kuleyi. Saldırıza efsane. Atla kanka. Tamam. Atla kanka. Yok. Bu arada tahsillerin bitmesine az bir gold kaldı. Kuleyi almayacağım hemen. FF atmasınlar diye. Şey alabilirim kuşları.
Stand for Jinx.
Şöyle bir E atalım. Hemen alalım. W. Güzel. Taşıyoruz ha. 4-0-4 oynuyoruz. Keşke Jhin oynasaydık. Şimdi buradan biraz daha kill alırım ya. Biraz daha farmlayacağım. Şu an potansiyelimiz iyi ya. Vuruyoruz.
Accidentally did that on purpose.
Şu Syndra'ya bir şeyler yapamaz mıyız ya? Şöyle bir ha. Yok gelmedi. Şimdi tahsiller bitti ama base atsak mı? Yone'ye gidelim. Biraz aç gözlük yapacağım burada. Ha şu Herald'a yardımcı olalım. Aha bende kaldı güzel. Herald'ı da aldım. Süper. Şimdi Yone'ye gidelim.
I'm crazy.
Ulti multi yemem inşallah ya. Güzel. Köşede duruyor. Bir tane daha W yer. Yemedi. İttir kanka.
Duck! Just kidding, that.
Güzel.
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Şimdi buradan vallahi Herald'ı açarsam bunlar FF verecek ya. Açmayacağım Herald'ı. <laughs> Maç uzasın.
Smile! It's all guns
Normalde arkadaşlar buradan Herald'ı açıp devam yani de. Alsın biraz Herald ya. Kanka dur ya. Dünya şampiyonu olacak Rammus. Aha. Şöyle bir ulti atayım ortaya. Aa yok. Lan bariyere basmadım ya. Bariyere basmadım. Bariyer de açıldı. Ben anlamadım. Şöyle bir. Yok. Alıyorlar ama yapacak bir şeyimiz yok. Alsınlar zaten ya, maç uzasın. Sonra nasıl şey yapacağız? Güzel. Öldün kanka ya.
I'm thinking.
Hadi. Hadi. Tamam. Aldım onu. Tek atma. İşte bu. Yaşadı. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok. Devam eder miyim ben bu canla? Bence ederim ya.
Yok amına.
Aa, ölmüşler zaten abi. Şöyle bir Herald'ı açalım.
Come on.
Şimdi kaç. Ebedi bitti mi ya? Ebedi bitti, güzel.
That other gun.
Şöyle önden ben girmeyeceğim. Onlar bir savaşmaya başlasın. Aynen.
Unwind.
İşte bu kadar abi. 7-0-6. Bir de gidelim. Buradan biraz minyon keselim.
Seriously, helps not.
Hatta dur ya, minyon şey kule 700 gold var şurada, onu da alalım. Ha, git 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 git, koş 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 koş. <laughs> Ay, şuradan 700 gold alacağız free. Git kanka bir de sen. Süpersin.
You think I'm crazy?
Şimdi hayalet dansçı alacağız. Hayalet dansçı aldıktan sonra zaten çar durmaz. Ya gel yakala kanka. Ben şunları da alayım ufaktan. Şöyle bir atalım. Koş kanka.
I'm trying to care.
Güzel. Şimdi hayalet dansçı o da bitti bu arada. Nasıl ne ara bitti bilmiyorum. Ulti atalım. Of. Resmen boom headshot oldu ya. Dedi çalalım. Totem atalım da görelim kim var kim yok.
Let's just say
Oynamadık mı? Bence bu video like'ı hak etti gençler ya. Bence hak etti yani. 8-0-6'yız. Yani ben bu böyle bir kanal izlesem, bu videoyu izlesem abone olurum ya. Bir daha böyle videoları izlemek isterim. Net.
I'm wearing lots of belts.
Gidelim bakalım. Öldü ya. FF verecekler galiba. Bitmeyin oğlum ya. Aha. Ya kötü oldu kanka. Onu oraya niye attın ya? Onu oraya atarsan ben seni keserim ya. Ah, Sylas var. Sylas'ı keselim. Atlayacak oraya. Burada. Sylas'ı gördüğümüzü belirttik.
I think I'm listening.
Belki de veririz maçı ha. Bilerek bitirmiyoruz ya. Oyun uzasın diye. Bilemezsiniz. Bir team fight'a bakar yani. Şu an üzerimizde 1000 gold var beyler. 1000 gold'la. Ben buradan şöyle bir gidelim, mecbur gelecekler.
I'm about
3K gold istiyor. Kanoslamış. Arkadan falan gelen olmaz değil mi? Baron alalım diyorlar. Alalım. Ne oluyor lan? O neymiş anasını? Ah gelsin. Aha W da vurdu. Hadi bir şeyler yapalım ya. Yok, onun ultim kesmez onu. Yürek yemiş ya. Şuna baksana. Aldık. Oha 3'te 3. Hay anasını ya. Penta atıyorduk. Bizimkiler herkes öldü mü ya? Sayılır. Yok.
crazy.
Yone'yi keselim hızlıca. Bir şey yapamaz ya. Şu an Kanoslamış falan da var ya. Kaçıyor zaten ya. Ulti atalım. Of. O nasıl bir damage? Şimdi şeyi hiç kapatmayacağım. Oo iyi vurdu. Vallahi iyi vurdu. Helal lan. Helal lan Lee Sin. 13-1. Hadi gençler. Aha. Bitirme oyunu. Bitirme oğlum. Kuleye ne vuruyorsun ya? Hah. Aferin Yone. Adam ya. Yone ya.
Aha öldük. Bitirme kardeşim. Yok. Bitirecek şu Xerath. Xerath yetişmek lazım bir yere. Neyse. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Jinx'le efsane taşıdık. Güzel <laughs> 3'te 3 attık. Hatta penta bile atıyorduk. Videoya like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.